Fakir, orta gelirli ve zengin insanların partner sayıları arasında bir farklılık var mı? Bunu S P S S'te tek yönlü ANOVA testi yaparak inceleyeceğiz. Bunu yapmak için Analyze deyip General Linear Model Univariate dememiz gerekiyor. Bu ANOVA penceresi. Şimdi burada ekonomik durumu Fixed Factors'e koyuyoruz. Partner sayısını da Dependent Variable'a koyuyoruz. Sonra Options'a basıp şu homojen, homojenlik testi, betimleyici istatistikler ve etki büyüklüğünü seçelim. Continue diyelim. Şimdilik başka bir şeye basmamıza gerek yok. OK dersek. Şimdi burada e, veri setimizde fakir kırk dört kişi varmış, orta gelirli elli yedi kişi varmış, zengin de altmış bir kişi varmış. Bunu görüyoruz. Sonra burada fakir kişilerin ortalama partner sayısı on nokta sıfır ikiymiş. Orta gelirlilerin on bir nokta on dokuz ortalama partner sayısıymış. Zengin kişilerin de ortalama partner sayısı on dört nokta sıfır sekizmiş. Burada standart sapmalarını da görebiliriz bunların. E, sonra şurayı şimdi pas geçelim. E, şimdi şurada e, e, şimdi bu fakir, orta ve zengin insanların e, ortalama partner sayısının birbirinden anlamlı olarak farklı olup olmadığını şu ekonomik durum satırındaki significance değerinden, yani P değeri bu. Bunu okuyarak anlayabileceğiz. Eğer bu değer sıfır nokta sıfır beşten küçükse o zaman diyeceğiz ki fakir, orta ve zengin insanlar arasında partner sayısı bakımından bir farklılık vardır. Peki bu anlamlı farklılık nerede? Yani mesela fakirlerle orta gelirlilerin e, partner sayıları birbirinden anlamlı olarak farklı mı? Ya da mesela orta gelirlilerin partner sayısı zenginlerin partner sayısından anlamlı olarak farklı mı? Bunu şimdi burada göremiyoruz. Bu sadece şu sıfır nokta sıfır sıfır bir değeri, yani sıfır nokta sıfır beşten küçük olan değer, sadece bu üç grup arasında en az bir tane grup çiftinin anlamlı olarak birbirinden farklı değerlere sahip olduğunu söylüyor. Ee, bunu hangi gruplar arası anlamlı farklılık var diye post hoc adı verilen testlerden birini seçerek yapacağız. Ee, şimdi yine deminki yere gelelim. Analyze, General Linear Model, Univariate. Şu post hoc'a basıyoruz. Sonra bu ekonomik durumu şuraya atıyoruz. Şimdi burada e, şunların her biri post hoc testleri. Bu işte L S D <laughs> dediği, Bonferroni, Tukey, Sidak falan. Bunların hepsi post hoc testleri. Bunların bazılarının başında equal variances assumed, bazılarının başında da equal variances not assumed yazıyor. Şu kısım e, varyansların homojen olduğu varsayımı üzerine yapılan testler.
Burası da varyansların homojen olmadığı durumda yapılan testler. Peki varyanslar homojen mi, onu nereden öğreneceğiz? Onu da e, şu Levene's Test of Equality of Error Variances, yani bu varyans homojenliği testidir Levene's Test. Burada based on mean satırındaki significance yani P değerine bakarak öğreneceğiz. Eğer şuradaki en sağ üst köşedeki bu tablodaki değer e, sıfır nokta sıfır beşten büyükse o zaman varyans homojenliği var demektir. Eğer bu değer sıfır nokta sıfır beşten küçükse de o zaman varyans homojenliği yok demektir. Bunu ANOVA testi sonucuyla karıştırmayın. Bu sadece varyans homojenliği tablosu. Asıl ANOVA sonucumuz buradaydı. Burası sadece varyans homojenliği. Şimdi bizde e, Levene's test sonucu P değeri sıfır nokta iki yüz doksan bir gördüğünüz gibi, yani varyans homojenliği var. O zaman şu testlerden bir tanesini seçeceğiz, üstteki testlerden. Bunların arasından da en popüleri açık ara Bonferroni testi. Yani hangi post hoc testini seçmek konusunda tereddüt yaşıyorsanız Bonferroni seçin. Kimse ne yaptın, neden böyle yaptın demez. Okey der herkes. Continue diyelim sonra. Okey diyelim. Heh, şimdi yine deminki tabloların aynısı geliyor. Videoyu durdurup bakarsanız birebir aynı tablolar. Ek olarak şu multiple comparisons yani çoklu karşılaştırmalar tablosu geliyor. Şimdi burada e, mesela fakirlerle orta gelirlilerin partner sayılarının anlamlı olarak farklı olup olmadığını e, şu fakir orta satırındaki significance yani P değerini bakarak e, görebileceğiz. Mesela bu fakirlerle orta gelirliler arasındaki fark anlamlı değilmiş. Çünkü e, bu karşılaştırmanın P değeri sıfır nokta dokuz yüz elli yediymiş. Yani sıfır nokta sıfır beşten büyük anlamsız bir fark var. Ama mesela şimdi fakirlerle zenginler arasındaki farka bakarsak, şu yani ikinci satıra bakarsak bunun P değeri sıfır nokta sıfır sıfır iki. Yani anlamlı. Şimdi yukarıdan da bakarsak e, fakirlerin ortalama partner sayısı on sıfır iki idi. Orta gelirlilerin on bir on dokuzdu. <clears throat> Zenginlerin de on dört sıfır sekizdi. Şimdi burada görüyoruz ki şu on nokta sıfır iki ile on bir nokta on dokuz birbirinden anlamlı olarak farklı değerler değil. Yani bu fakirle orta gelirlilerin partner sayıları birbirinden farklı diyemiyoruz. Ama fakirlerle zenginlerin partner sayıları yani on ile on dört birbirinden anlamlı olarak farklı diyebiliyoruz. Neden? Çünkü şu fakirle zenginlerin karşılaştırması sonucu, Bonferroni testi sonucu bulunan P değeri burada sıfır nokta sıfır sıfır iki. Son olarak bir de orta gelirlilerle zenginler arasındaki farka bakalım. Burada da P değerinin sıfır nokta sıfır yirmi dört olduğunu görüyoruz. Bu da istatistiksel olarak anlamlı bir fark. Ee, yani şurada bakarsak işte orta gelirlilerin on bir nokta on dokuz partner sayısı ile zenginlerin on dört nokta sıfır sekiz ortalama partner sayısı arasında anlamlı bir farklılık varmış. Yani buradan şu sonuca varıyoruz. Zenginlerin partner sayısı hem orta gelirlilerden hem de fakirlerden anlamlı olarak daha yüksek. Ama fakirlerle orta gelirlilerin partner sayıları birbirinden anlamlı olarak farklı değil.
E, son olarak bir de e, şu partial eta squared bölümünde şey demek oluyor. E, şu değeri yüzdeye vurursanız, yani şu ekonomik durum satırındaki takip ederseniz şu partial eta squared değerini yüzdeye vurursanız bu da şey anlamına geliyor. Bu, bu ekonomik durum bağımsız değişkeni partner sayısındaki varyasyonun yüzde kaçını açıklıyor. Yani mesela burada bu değer sıfır nokta sıfır seksen. Bunu yüzdeye vurursanız yüzde sekiz ediyor. Yani ekonomik durum partner sayısındaki varyasyonun yüzde sekizini açıklıyor diye bir e, sonuca varabiliyorsunuz. E, son olarak bir de şey söyleyeyim. Bu Levenev test sonucu sıfır nokta sıfır beşten küçük çıksaydı o zaman varyans homojenliği sağlanmıyor olacaktı. O zaman da post hoc testi olarak Bonferroni testini yapamayacaktık. E, onu da göstereyim hemen. Şu General Linear modelden Univariate post hoc. Burada eğer şu değer sıfır nokta sıfır sıfır beşten küçük olsaydı Bonferroni yerine şu Games-Howell'ı seçerdiniz. Sonra yine aşağıda şöyle şuna benzer bir tablo çıkacaktı. Şu P değerleri ufak değişim gösterebilir çünkü her post hoc testinin e, çalışma mekanizması biraz farklı birbirinden. Sonra işte bu aynı mantıkla aynı Bonferroni testini şimdi beraber yorumladığımız gibi yorumlardınız. Tamam, bu test bu kadardı.
Profesyonel desteğe ihtiyaç duyuyorsanız tez olur, makale olur, proje olur, ödev olmaz, <laughs> yasak. Bana telefon numaramdan ulaşabilirsiniz. Açıklamaya telefon numaramı koydum. Aynı zamanda daha fazla bilgi için web sitemi ziyaret edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.